Arkadaşlar herkese merhabalar. Kayak Adamlar kanalına hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün balıkçılıkta yapılan en büyük 3 hatayı sizlerle paylaşıyor olacağım. Balıkçılık dünyasında özellikle yeni başlayan arkadaşlarımız gerek kıyı avcısı olsun, gerek kano veya tekne avcısı olsun bir dükkana gidip malzeme istediği zaman çeşit çeşit ürünle karşı karşıya kalıyor. Gerek sosyal medyadan tanıdığı, daha önce balık tuttuğunu bildiği insanlardan aldığı duyumlarla, gerekse bazı dükkan sahiplerine sorduğu sorularla doğru yolu bulmaya çalışıyor. Fakat farklı farklı sahteler, farklı farklı renkler ve özellikler içerisinde neler alacağını tamamen karıştırıyor. İşte tam bu noktada hatalarımız başlıyor. Arkadaşlar ne kadar gereksiz ekipman o kadar çok kafa karışıklığı ve aynı zamanda ağırlık demektir. Kıyı avcısı olabilirsiniz, tekne avcısı olabilirsiniz veya bizim gibi kano avcısı da olabilirsiniz. Ancak ne kadar çok malzeme taşıyorsanız bunları her seferinde arabadan gideceğiniz yere kadar taşımak zorundasınız ve çoğu zaman bunların %90'ını maalesef kullanmıyoruz. Bu kafa karışıklığının yanı sıra aldığımız ve sokağa döktüğümüz onlarca parayı hiç saymıyorum bile. Ben de birçoğunuz gibi küçük yaşlarda kıyı oltacısı olarak başladım. O zamanlar çevremden gördüğüm kadarıyla, daha sonra internetin hayatımıza girmesiyle orada izlediğim arkadaşlardan öğrendiğim kadarıyla bir dükkana gidip çeşit çeşit sahteler, çeşit çeşit oyuncaklarla çantamı doldurmaya çalıştım. Şu an bunların birçoğu evimin bir köşesinde yıllardır atıl durumda. Ne oldu? Hem zaman kaybettim hem para kaybettim. Arkadaşlar lütfen yanlış yönlendirmelere dikkat edin. Herkesi zan altında bırakmak istemiyorum. Zaten böyle bir şey yok. İşini hakkıyla yapan pek çok esnaf ve arkadaşımız var. Ancak bazı balık malzemesi satan yerler veya sosyal medyada popüler olmuş kişilerin bilerek sadece belirli bir ürün satmak amacıyla yaptığı reklamlar oluyor. Bu reklamlar doğrultusunda onu bilmeden izleyip "Aa bu sahte çalışıyor, işte bu balık malzemesi çok iyi, balık tutuyor, işe yarıyormuş" diyerek belki parasını boşu boşuna harcadığı oluyor. Ben bunları zamanında düştüm mü? Maalesef ben de düştüm. Ve burada zaten bu videoyu izleyen pek çok arkadaşımız bu konu hakkında bilgi sahibidir. Ancak yeni başlayan ve bu videoyu izleyen yeni balıkçılar benim esas hedef kitlem. Birçok ürün kesin balık yakalar, şöyle büyük balık yakalar, böyle güzel balık yakalar diye maalesef satılıyor. Yıllardır satılıyor. Bu nedenle herhangi bir balık malzemesi, sahte, kamış, olta, makine, misina vesaire aklınıza gelebilecek ne varsa bunları satın alırken güvendiğiniz kişilerin yorumlarına dikkat edin. Artık internette birçok kaynak mevcut. Bir ürünü almadan önce internette araştırmanız, ardından gidip gözünüzle bir dükkanda görmeniz veya bulunduğunuz bölgede bu malzemelerle av yapan tanıdığınız veya tanımadığınız kişilerden fikirlerini almanı tavsiye ederim. Maalesef ekonomik durumların herkes farkında. Eskiden bir birim parayla daha çok malzeme alabiliyorduk fakat şu an gerçekten ekonomik kaynaklarımız çok kısıtlı. Bu nedenle nokta atış alabilmek malzemeleri eskiden çok daha değerli. Tekrar altını çizmem gerekirse herhangi bir balık malzemesi satın almadan önce lütfen dikkat edin. Deneyimli balıkçıların yorumlarına veya güvendiğiniz yerlerden alışveriş yapmaya özen gösterin. Unutmayın ki en güzel şey gözlemlemektir. Bulunduğunuz avlada İstanbul'da avlanıyorsanız sahil şeridine gidin. Her bir markanın, her bir modelin çeşidini kullanan birçok insanlar var. Bizim insanımız yardımcı olmayı da çok sever. Elinden geldiğince de size doğru bilgi verecektir. Mümkün mertebe kullandığım ürünlerden çok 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 bahsetmekten kaçınıyorum.
Marka ismi vermekten, model ismi vermekten kaçınıyorum. Ancak videolarda tabii ki bunları saklama şansımız yok. Ama elimden geldiğince farklı ürünlerin, farklı markaların, farklı modellerini kullanarak test etmeye çalışıyorum. Ve yönlendirme yapmadan fikirlerimi sizlerle paylaşıyorum. Umarım diğer videolarımı da izleyip bu konuda benimle hemfikir olacaksınız. Bu kanalı açtım açalı en dikkat etmeye çalıştığım konu kullanmadığım, test etmediğim herhangi bir ürünün reklamını yapmamak. İkinci hata yanlış lokasyon seçimi. Gerek kıyı avcısı olun, gerek tekne avcısı veya gerek kano avcısı olun. Yapılan en büyük hatalardan bir tanesi yanlış yerlerde avlanmak. Balık her zaman kıyıda olacak, balık her zaman orta suda olacak veya derinde olacak diye bir durum yok. Balık türünden türüne tabii ki değişiklik gösterecektir. Fakat benim için en çarpıcı örnek ve tecrübe sinarit. Sinarit balığını çok derin sularda, yani 120-130 metrelerden daha derin sulardan avladığım da oldu. 40-50-60 metre derinliklerde de avlarken aynı zamanda şnorkel yaparken 5-6 metrelik derinlikte sinarit balığı gördüğüm de oldu. Bazı arkadaşlarımızın 10-15 metre derinlik sularda sırtı yaparken de sinarit balığı yakaladığını biliyorum. Diyeceğim o ki balığı ararken derinlikleri değiştirmek çok ama çok önemli. Özellikle kano ve tekne avcısı yapan arkadaşlarımız için bu işi bilen üstadlara zaten herhangi bir söyleyeceğim bir sözüm yok. Onlar zaten konunun çok ama çok farkında. Fakat özellikle yeni başlayan ve bu konuda tecrübe edinmek isteyen arkadaşlara tavsiyem şudur ki avınıza sığ sulardan derin sulara geniş bir alanı tarayarak av peşinde koşmak o gün veriminizi arttıracaktır. Defalarca aynı bölgeye gidip veya farklı bölgelere gidip sabit derinliklerde çok olta attım. 30 metreye takıldım. Defalarca 30 metre, 35 metre, 40 metre, 50 metre. Elim maalesef ve maalesef çok boş döndü. Fakat şunu fark ettim ki balığın günü gününe tutmuyor. Bunu pek çoğunuz tecrübe etmiştir. Biraz önce de bahsettiğim gibi bazı balıklar o gün sığ sudayken ertesi gün daha derin suda olabiliyor. Veya o mevsim, o ay içerisinde belli bir aralıktayken daha sonraki ay daha farklı bir derinliğe gidebiliyor. Bu nedenle sığ sulardan derinlere doğru veya derinlerden sağa doğru genel olarak tüm alanları taramak veriminizi arttıracaktır. Her balık içgüdüsel olarak ve yaşamak için sadece ve sadece yemin peşinde. Zaten onların varoluş amacı da bu değil mi? Yemek ve üremek. Büyük balıklar küçük balıkları kovalarken küçük balıklar da daha ufak besinleri bulabilecekleri yerlere yöneliyorlar. Bu nedenle eğer amacımız büyük balıkları avlamak ise onların avladığı yemlik balıkların peşinde olmak ve o yerleri tahmin etmek kritik öneme sahip. Aynı zamanda eğer hedefimiz o yemlik balıkları tutmak ise onların beslenebileceği su yapısına planktonların olduğu veya daha küçük besinlerin olduğu suları araştırmak gerçekten çok önemli. Örneğin istavrit ve hamsi plankton veya daha küçük deniz canlılarının peşinde koşarken sinarit, levrek, lüfer, trançe gibi daha avcı balıklar daha ufak balık veya kabukluların peşinde. Tabii ki yemlik balıkları veya yemi ararken bunların nerelerde bulunabileceğini bilmek veya tahmin etmek için balık bulucu dediğimiz sistemleri kullanıyoruz. Pek çoğunuzdan soru geliyor. Bu balık bulucu uygun mu? Bu ayna buna uygun mu? Bu ayrı bir bölümün konusu ve bununla ilgili bir video çekeceğim. Yani balık bulucuları ve aynalarla ilgili kendi tecrübelerimi sizlere aktardığım farklı bir video içeriği olacak. Ancak çok kısaca bahsetmem gerekirse yemlik balıkların yani yemlerin bulunabileceği yerleri balık bulucuda aramak çok ve çok mantıklı olacaktır. Arkadaşlar maalesef bir gerçeği kabul etmemiz gerekiyor.
Ben İstanbul'da yaşıyorum. Özellikle son yıllarda İstanbul Boğaz balıkçılığı ile ilgili pek çok kişi sesini çıkarıyor. Kıyı avcıları bas bas bağırıyor. STK'lar bas bas bağırıyor. Maalesef boğazlarımızda balık mevsiminde gırgırlarca balığın geçişi limitleniyor. Balıkçılara sorsanız onların farklı görüşleri var. Ancak şunu kabul edelim. Dünyanın hiçbir yerinde kanallarda ve boğazlarda balık avcılığı yapılmıyor. En azından bilinçli ülkelerde bunlar yasaklanmış durumda. Lafı şuraya getirmek istiyorum ki balık popülasyonumuz gerçekten az. Bunun ilk nedeni tabii ki bilinçsiz ve aşırı avlanma. Aslında bu videonun oluşma nedeni elimizdeki balık popülasyonunun gerçekten yetersiz olması. Avustralya, Yeni Zelanda ya da Amerika'daki kadar zengin sularımız olsaydı veya Akdeniz'e komşu olan diğer Avrupa ülkeleri kadar regülasyonlarımız sıkı olsaydı belki şu an iş yapmadığını düşündüğümüz sahteler bile iş yapacaktı. Fakat az balık yem seçiyor. Maalesef gerçek bu. Balık popülasyonu aynı zamanda az olduğu için birim alan başına düşen balık da maalesef yetersiz. Ve biz bu balığın peşindeyiz. Kıyı balıkçısının ya da zıpkıncının avlanmasıyla tabii ki balık popülasyonu tükenmez. Çocuklarımız, genç arkadaşlarımıza örnek olup günün birinde belki regülasyon oluşturabilecek, kanun geçirebilecek düzeye geldiklerinde bu bilinçle büyümüş olmaları belki yarın öbür gün bir şeylerin değişmesine vesile olacaktır. Çok sosyal mesaj içerikli bir video oluşturmak istememiştim fakat konu buraya evrildi. Bu nedenle yeri gelmişken de söyleyeyim. Havyarda yani yumurtada olan balıkları, yeri geldiği zaman ihtiyacınız yoksa gerçekten bazı büyük balıkları. Özellikle limit altı. Sırf kanun olarak değil, şu an internet araştırırsanız bir balığın gerçekten üremek için kaç santim boya ya da ne kadar ağırlığa ulaşması ile ilgili onlarca yazıya ulaşabilirsiniz. En azından bunlara dikkat ederek bu bilinci oluşturmaya herkes destek olursa belki önümüzdeki yıllarda bazı şeylerin değişmesine vesile olabiliriz. Bu arada şu konudan da bahsetmek istiyorum. Yine sosyal medyada yanlış yönlendirme yapılabiliyor. Sanki tuttuğu balığı A bölgesinde tutmuş gibi fotoğraf çekip video paylaşıldığında defalarca şahit oldum. Lütfen arkadaşlar her paylaşılana inanmayın. Teknoloji o kadar çok gelişti ki her şeyi yapmak çok mümkün. Dürüst ve samimi olmam gerekirse en iyi avlak sizin bildiğiniz ya da gerçekten az kişinin bildiği avlak. Bu söylediğimde tabii ki mevsimsel geçiş yapan sürü balıklarından bahsetmiyorum. Onlar zaten yılın belli dönemlerinde belli rotaları takip ederek büyük sürüler haline geçiş yapıyor. Bu söylediğim özellikle yerleşik balık türleri için geçerli. Saklı avlaklar her zaman daha avantajlı avlaklardır. Arkadaşlar üçüncü hatamız hava koşullarını yanlış değerlendirmek. Balıkçılıkla ilgili iki şey sayın desem ilki malzeme olur, herhalde ikincisi de hava durumu olur. Hava durumu balıkçılığa başlayan bir insan için ve balıkçılık hayatı boyunca en dikkat edilen konulardan bir tanesi. Kendimin de zamanında yaptığı bazı hatalardan dolayı bu konuyu özellikle belirtmek istedim. Hava koşullarını yanlış okuyarak hem kötü bir av günü geçirebiliriz, aynı zamanda da kendimizi tehlikeli durumlara sokabiliriz. Bu söylediğim konu özellikle tekne, özellikle ve özellikle de kano avcıları için gerçekten kritik bir öneme sahip. Hava durumunu hangi programlardan veya hangi istasyonlardan takip ettiğiniz çok önemli. Eskiden meteorolojiye girip belli bir hava istasyonunun tahminine bakardım. Ya da yabancı sitelerin hava istasyon tahminlerine bakardım. Ancak son dönemlerde birden fazla hava istasyonunun verisine ulaşabildiğiniz aplikasyonlar gerçekten çok faydalı. Ben son yıllarda Windy tarzı pek çok istasyonun verisini sunan program kullanıyorum. İlk başta çok karışık gelmişti fakat zaman içerisinde bunların ne işe yaradığını anlamaya başladım.
Bazı istasyon verileri hava çok sakin derken bazı istasyon verileri o saatte çok yoğun rüzgar gösterebiliyor ya da yağış belirtebiliyor. İşte bu noktada hangi istasyonun o bölgede daha hakim olduğunu analiz etmek, geçmiş verilere bakmak, bunların hepsini birlikte değerlendirmek o gün karşılaşacağınız hava durumunda size sürpriz olma olasılığını azaltmaktadır. Ancak şunu kabul edelim ki hava durumu adı üzerinde hava tahmini. Sonuçta kısmet. Gerçekten bilemiyoruz. Bazen her şey iyi de dese kötü havaya yakalandığımızda oluyor. Kano yapan arkadaşlar için kendi kötü tecrübelerimden yola çıkarak şunu söylemek istiyorum. Özellikle yaz aylarında ani patlak havalara yakalanma ihtimali daha yüksek oluyor. Ve genelde de tahminlerde göstermiyor. Balık avında hava basıncı, rüzgarın durumu veya akıntı gerçekten çok etkili. Hava durumu ile ilgili en büyük tavsiyem lütfen kayıtlarınızı tutun. Ava gittiğiniz gün rüzgarın durumu, yönü, akıntı koşulları, aynı zamanda ayın durumu, basınç durumu gibi pek çok faktörü not alabilirsiniz. Belki bunu av sonrası yapmak zor olabiliyor. Ancak şu an pek çok program geçmişe dönük bir yıla kadar veri vermekte. Bu nedenle bulunduğunuz lokasyondaki o anlık hava koşullarını not ederseniz bunlar önümüzdeki süreçte birikmeye başlayacak. Ve bir sonraki avınızda veya aylar sonra o bölgeye gittiğinizde o bölgenin havasıyla ve o gün ne yaptığınızla ilgili veriler elinizde olacak. Uzun yıllar bunu ben de yapmamıştım. Ancak son birkaç yıldır bu şekilde gittiğim avlaklardaki hava durumunu takip ediyorum. Ve gerçekten bunun işe yaradığını fark ettim. Hepimiz için geçerli olan konu şu ki tecrübe birikimi hepimizi iyi bir balıkçı yapacaktır. Bu videoda kendi tecrübelerime göre balıkçılığın en büyük 3 hatasını anlattım. Eğer bu hataları yapıyorsanız belki de ciddi balıklar kaçırmış olabilirsiniz. Umarım bu videodaki çözümler ve konular sizin işinize yarayacak. Bunların dışında sizlerin dikkat ettiği konular neler? Sizler hangi hataları yapıyorsunuz? Burada bahsetmediğim pek çok konu olduğunu farkındayım. Lütfen aklınıza gelen sizlerin de yaptığı hataları aşağıya yorumlara düşününüz. Bu arada aklıma gelmişken diğer bir hatamı paylaşayım. Kamera seçimi. Evet arkadaşlar, GoPro ile ilgili maalesef çok büyük çok büyük hatalarım var. Bununla ilgili apayrı bir video çekeceğim. Şu an videoyu kapatırken aklıma geldi ve sizlerle paylaşmak istedim. Kamera seçimi de gerçekten balıkçılıkta önemli konulardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Bu videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basınız. Kayak Adamlar kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Doğaya ve denize saygıyla Kayak Adamlar burada. Hepinize rast gelsin.